Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü masalımızın adı Özge ile Allı. Hava çok soğuktu. Bütün gece kar yağmıştı. Özge o sabah kayaların arasında küçük bir tilki yavrusuna rastladı. Tilkicik soğuktan ve açlıktan neredeyse ölmek üzereydi. Özge yavruyu kucağına alıp eve getirdi. Büyük babası, "Yavruyu getirmekle iyi etmişsin," dedi. "Onu ocağın yanına yatıralım. Zavallıcık çok üşümüş." Özge yavruya Allı adını verdi. Kış günleri süresince ona çok iyi baktı. İlkbahar mevsimi geldiğinde Allı büyümüş, kocaman olmuştu. Özge'nin yanından hiç ayrılmıyordu. Allı çevredeki hayvanlarla saklambaç oynamayı çok seviyordu. Deliler gibi eğleniyordu. Bir gün saklambaç oynarken nasıl olduysa Allı bir ara ortadan kayboluverdi. Özge kuyudan su çekerken kardeşi Yaman koşarak geldi. Heyecanlı olduğu her halinden belliydi. "Özge, Özge, avcılar tilki avına çıkmışlar," diye bağırdı. Özge elindeki su kovasını yere bırakıp, "Neler oluyor Yaman, nedir bu telaşın?" dedi. Yaman, "Avcılar Allı'yı kovalıyorlar. Köpekleri de çok saldırgan," diye konuşmasını sürdürdü Yaman. Telaşlanma sırası şimdi Özge'ye gelmişti. Bir şeyler yapması gerekiyordu. Bu sırada zor durumdaki Allı hem bağırıyor hem de peşindeki köpeklerden kurtulmak için var gücüyle koşuyordu. Avcılar ise durmadan köpekleri kışkırtıyorlardı. Her yerden köpeklerin havlamaları duyuluyordu. Yeşil çayırlar üzerinde amansız bir kovalamaca başlamıştı. Allı'nın bağırmaları ve köpeklerin havlamalarına kulak veren Özge, derenin sığ yerinden taşlara basarak karşı tarafa geçti. Küçük kız hiçbir engel tanımıyordu. Çünkü Allı tehlikedeydi. Acaba zamanında yetişebilecek miyim diye kendi kendine söylendi. Sonra seslerin geldiği yöne doğru hızla koşmaya başladı. Allı köpeklerden kurtulmak için bir ağaca tırmanmıştı. Özge tam zamanında yetişti. Bir taraftan elindeki sopayla Allı'yı savunuyor, bir taraftan da "Gidin buradan, yaramaz köpekler!" diye bağırıyordu. Köpekler durmadan havlıyordu. Çok geçmeden avcılar da Özge'nin yanına geldiler. Köpekleri sakinleştirdiler. Özge Allı'yı ağaçtan indirip kucağına aldı. Zavallı Allı'nın kalbi hızlı hızlı çarpıyordu. Özge, "Ne olur arkadaşıma dokunmayın. O daha küçücük. Kimseye zararı dokunmaz. Bakın kalbi nasıl da çarpıyor," diye avcılardan ricada bulundu.
Avcılar çok anlayışlı davrandılar. Kimseyi üzmek istemiyorlardı. Sonunda her şey yolunda gitmişti. Özge, Allı'yı okşadıktan sonra bir daha kendi başına evden uzaklaşma dedi. Evet sevgili çocuklar, bir masalımızın daha sonuna geldik. Bu masaldan neler mi anladık? Hiçbir zaman evimizden uzaklaşmamamız gerektiğini, tek başımıza tehlikeli bölgelerde dolaşmamamız gerektiğini anladık. Şimdi hepinize iyi günler ve iyi uykular diliyorum.